Arkadaşlar hepinize yepyeni bir videodan merhabalar. Yağmurlu bir Çerkezköy İstanbul yolundan selamlar, sevgiler. Şu anda Çerkezköy'den yükümüzü indirdik. Çerkezköy'de yükümüzü indirdik. Dilovası'na doğru geçeceğiz. Oradan yük alıp oradan da Bursa'ya geçeceğiz. Ama öncesinde şu gördüğünüz arkadaşı bugün inşallah şu yatağın altına sokacağız. Değerli takipçimiz <laughs> Emrullah abi sağ olsun. Bugün evdeymiş, müsaitmiş, bayağıdır konuşuyorduk. Gel dedi, dolabı bir şekilde onun altına sokalım dedi. Tamam dedim ben de. Biliyorsunuz hiçbir yerde yaptıramıyorduk bu zımbırtıyı. Herkesin bir işi gücü vardı. Uğraşmıyorlardı yani, böyle ufak tefek işlerle uğraşmıyorlardı. Şimdi gideceğiz beraber onunla bir saatimizi, 1,5 saatimizi ayıracağız. Yatağımızı kaldıracağız. Şu arkadaşı artık buradan yok edeceğiz. Ben de biraz rahat edeceğim çünkü arabanın içerisini hiçbir şekilde toparlayamıyorum bunun yüzünden. Alan çok dar olduğu için. İnşallah bugün bunu halledeceğiz. Ondan sonra da gidip Dilovası'ndan yükümüzü alacağız Bursa'ya. Bursa'dan da yükü alıp tekrar İstanbul'a geleceğiz. Yarın da tatile gireceğim artık. O şekilde bir program yaptım kendime. Ben yapmaya çalışıyorum artık programları. Şeye bırakmıyorum. Yetkili arkadaşlarımıza bırakmıyorum yani. Elimden geldiği kadar ben artık yönlendirmeye çalışıyorum. Durumlar böyle. Bir de az önce yakıt aldım ben. Arabanın yakıtını merak ediyordum. Ne yakıyor, ne ediyor falan diye. Dün Bursa'da yakıtımı fullledim. Ama fullledim benzinlik biraz böyle şeydi. Hafif böyle bir rampalı yerdi. Tam fullleyemedim yani. Arada kaçtı böyle. Sanki az doldurdum gibi. Bugün buradan da şey yaptım, fullledim. Az önce fullledim hatta. 300 kilometre yola göz kararı böyle depoyu fulllediğimi varsayarsak 98 litre yakıt yakmışım arkadaşlar. O da yaklaşık %32'ye tekamül ediyor. Ekranda da %30 gösteriyor. Hatta şu an %29'a düştü ama %30 gösteriyor. Yani bir 2 puan falan oynuyor arasında. Muhtemelen dün depoyu tam doldursaydım, yani tam böyle ağzına kadar düz bir zeminde doldursaydım bu fark 1 puana inebilirdi. Yani aşağı yukarı ekrana güvenebilirim gibi bir şey. 1 puan 2 puan oynuyor. Çok böyle absürt rakamlar oynamıyor. Yakıt da zaten şeyde, şurada bir saniye. Şöyle bir yaklaştıralım.
91 litre yakıt yaktığımı gösteriyor. Orada ne kadar gösteriyordu? 88 litre gösteriyordu. Ben 98 litre yakıt aldım. Yani 300 kilometrede 88 yaktın demişti araba bana. Ben de 98 litre aldım. 10 litre falan bir fark oluyor. Yani hemen hemen buradaki hesaba güvenebiliriz. Problem yok. Çok merak ediyordum çünkü acaba dedim hani bir problem var mı yok mu diye göstergede çok öyle aman aman da bir şeyimiz yokmuş yani. Sapmamız yokmuş. Bir de biliyorsunuz benim enjektörlerde bir ayarsızlık var. Biraz duman atıyor, siyah duman atıyor. Yani yakıtın birazını yakıyor, birazını yakmıyor. Muhtemelen yakıt çok gidiyor şeye, yakma odasına enjektörlerden dolayı. Siyah dumanı ondan atıyor. Bir de onu ayarlarsak o da yakıtımızı biraz daha düşürecektir. Şuradan bir geçelim. Ona da ben fiyat sordum bir ustadan. O da yaklaşık 10.000 lira falan dedi. 100 lira. Evet. Kartta para mı bitti acaba? Kartta para bitmiş olabilir. Ya da bakiye aktarmamış olabilir. Yazabiliriz. Böyle durumlarda plakaya yazdırıyorum. Akşamına çekiyor zaten. Evet. Devam edelim. Bazen böyle sıkıntılar olabiliyor. Şimdi bankadan mesaj gelir. Şeyde limitiniz yok diye. HGS kartınızda limitiniz yok diye. Ama o kendini sonra toparlıyor, çekiyor. Bu ara biraz dorse bakmaya başladım internetten. Çok fazla dorse araştırmasına girdim. Şeyi bozdum yani, niyeti bozdum. Bundan sonra bir yerde kiralık çalışmaktansa bir dorse almaya gayret edeceğim. Yani onun için çok uğraşıyorum şu anda. Eğer bir dorse alabilirsem dorse alacağım, kenara koyacağım. Ne kadar erken alabilirsem benim için o kadar iyi. Çünkü Aralık'ta benim son, biliyorsunuz. Bu konuda çok yazan arkadaşlar olmuş. Abi ne yapacaksın, başka yere mi geçeceksin falan diye ama önceliğim dorse almak arkadaşlar, bilginiz olsun. Önce dorsemi alacağım. Alabilirsem tabii. Uğraşıyorum, çok gayret ediyorum. Bunun için esnaf kefalete bir başvurdum. Başvuracağım daha doğrusu. Pazartesi bakalım, 2-3 gün sonra gideceğim, bir görüşeceğim. Oraya başvuracağım. Oradan bir kredi alabilirsem çok çok rahat bir şekilde bir dorse alacağım ve ondan sonra Dorsemi bağlayacağım peşime, artık bağımsız bir şekilde çalışacağım. Cidden böyle olmadı yani. Ben hesap kitap hiçbir şekilde uymuyor arkadaşlar. Yani işi biraz böyle şey yaptığınız zaman, ileri zamanlara vurduğunuz zaman belki ilk zamanlarda anlamayabilirsiniz ama bir sene, iki sene bu sistemde çalıştığınızda aslında kar etmediğinizi ve sadece masraflarınıza çalıştığınızı anlayabilirsiniz. Hey yavrum hey kargo. Hesap kitabımı çok iyi yaptım o yüzden. Bu iş beni kurtarmayacak yani. Şu anda güzel bir şekilde senetlerimi falan ödüyorum, bir şey yapıyorum ama ileriye dönük maalesef hiçbir şeyi olmuyor. Getirisi ve kazancı olmuyor. Sadece kendinizi döndürebiliyorsunuz. Bu iş ne işi biliyor musunuz? Yani burası için konuşmuyorum. Genel anlamda şeyden bahsediyorum. Kiralık olarak çalışmaktan bahsediyorum. Tam emekli adam işi. Böyle artık bu işi yapmak isteyen ama çok kendini zorlamayacak, ağır ağır belli bir paraya çalışacak adam işi. Yani bize gelmez bu iş. <laughs> Tamamen vakit geçirmelik bir iş yani. Şu hesap ediyorum burada çalıştığım performansı normal kendi işimde sergilediğim zaman, orada yapmaya kalktığım zaman burada aldığım paranın neredeyse 2 katını falan toparlayabiliyorum. Öyle bir hesap yaptım. Kendi arabası olan birkaç böyle arkadaşım var. Onlarla da görüşüyorum. Şu an burada çalıştığım kiraya mesela normal kendi dorsenle çalışırsan sallana sallana bu paraları kazanırsın diyorlar. Ki görüyorum da, şahit de oluyorum. O yüzden böyle çok şey yapmaya gerek yok. Kendimizi ezdirmeye gerek yok arkadaşlar. İnşallah dorsemizi alırız. Biz de bağımsız bir şekilde artık piyasaya giriş yaparız. Evet, şöyle kamerayı biraz kendime doğru çevireyim. Çünkü bayağıdır kafa kamerasıyla video çektiğim için yüzümü görmüyorsunuz. Yüzümü de unutturmayayım size. Kameralarım bozuktu biliyorsunuz, artık şey yapamıyorum. Çift kamera yapamıyorum. O şey problemi giderene kadar. Bu aralar piyasaların biraz kötü olduğunu söylüyorlar. Durgun olduğunu söylüyorlar. Ama ona rağmen şey yapacağım yani, gireceğim. Bir şekilde düze çıkacağıma inanıyorum yani. Bu şekilde çalışmaktansa kendi işimi yapıp çok çok daha böyle az efor sarf ederek bu şeyleri yakalayabilirim. Ciroları yakalayabileceğimi düşünüyorum.
Bir de birisine bağlı olarak çalışmak burada çok çok daha iyi kanaat getirdim ben buna. İyi bir şey değil abi. Çünkü genel anlamda konuşayım ben. Olabildiğince sizi şey yapıyorlar yani iliğinize kemiğinize kadar kurutup kullanmaya çalışıyorlar. Bu da bana biraz ters geliyor. Yani dediğim gibi ya sadece bu iş böyle emekli adam işi yani. Bu şekilde çalışmak emekli adam işi. Ben biraz daha böyle artık özgürleşeceğim. O şeyi yaratacağım kendime yani. İmkanı yaratmam lazım kendime. Baktığınız zaman 1,5 milyonluk bir araç aldım aşağı yukarı. Kalkıp da 300-350 binlik bir dorse bir şekilde almam lazım yani. Eğer bu bütçeleri çıkarıp bu riske girdiysem onu da bir şekilde ayarlayıp o dorseyi arkama takmam lazım. İşte bunun da bir şeyi var, yolu var. Esnaf kefalet, banka kredileri. Banka kredileri biraz bu işte biraz yüksek kaçıyor. Bayağı bir yüksek kaçıyor. Faizleri çok fazla. Yani aldığınız paranın neredeyse iki katını falan şey yapıyorsunuz. Faiz olarak geri ödüyorsunuz. Ben biraz daha esnaf kefalet kısmına yöneleceğim. O da olmazsa artık biraz etraftan borç harç bir şeyler toparlayıp bir dorse çözeceğim inşallah. Neyse ben çok fazla uzatmayayım. Şimdi şeye geçelim. Beykoz tarafına geçelim. Orada Emrullah abiyle bir görüşelim. Bakalım ne yapacağız, ne edeceğiz. Buraları adam edebilecek miyiz? Şu ortayı artık açabilecek miyiz? Kurtulabilecek miyiz şu şeyden? Gerçekten burası şey oldu artık arkadaşlar. Yani çok can sıkmaya başladı benim için. Basit bir işlemi yapamamak, kendi alanını öldürmek kötü bir şey. Yani öyle gözüm falan takıldığında da bayağı bir rahatsız ediyor. Geçelim oraya. İnşallah yapacağız. Onu da ben size böyle aşama aşama paylaşacağım. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi Emrullah abinin yanına geldik. Dorsemizi bırakıyoruz buraya. Dorse burada kalacak. Şöyle. Takip edeceğiz. Eve doğru geçeceğiz şimdi. Ondan sonra birkaç malzememiz var. Onları alacağız nal buradan. Hazırlatmış sağ olsun. Evet, İspark. Çıkışta mı ödeyeceğiz, şimdi mi ödeyeceğiz acaba? Çıkışta ödeyeceğiz. Dorsemizi aldıktan sonra ödeyeceğiz parayı. Şuralara dikkat edelim. Dar zaten. İnsanlar gerçekten güzel yerde yaşıyorlar. Çok güzel yerde yaşıyorlar.
Girişte biraz şey yaşadık yani, aksiyon yaşadık. 10 numara yerler ya. Şimdi havada biraz yağmurlu, yerler yeni yeni böyle ıslanıyor. Arkada boş. Dikkat etmek lazım. Vallahi kayar geçeriz, ezer geçeriz milleti. Allah korusun, dar yerler yani. Biz çalışmalara başladık. Buraları böyle biraz dağıttık. Abi kolay gelsin.
Eyvallah.
<laughs> İşin içinden çıkamıyoruz. Söktükçe bir şey çıkıyor, söktükçe bir şey çıkıyor.
Olay bambaşka boyutlara geçti.
Aynen. Şeyi kaldırdık, bu yatağın altındaki zımbırtıyı kaldırdık. Tahtayı. Şimdi dolabı koyacağımız <clears throat> yeri ayarlamaya çalışıyoruz. Şöyle bir mahalle arasına geldik de içerisi abi bir şey değil mi? Sıcaktan bütün camlar şey olmuş, buğu olmuş.
Evet, çok sıcak. Çok sıcak.
Bir de yağmur yağıyor şansımıza. Dışarıda şarıl şarıl yağmur yağıyor. Biz onu tek seferde alabileceğiz mi abi dışarıya?
Alırız ya.
Bakalım.
Zaten şey bütün ya.
Aynen.
Kasa bütün ya. Biz bunu olduğu gibi bak zaten oynuyor. Olduğu gibi sökeceğiz.
Şurada vidaları var.
Aynen. Orada var.
Orada var.
Bizi uzatma lazım.
Emrullah abi halledecek şimdi buraları. Her şey şunun için ya. Vallahi billahi var ya yani. Bundan sonra dolaplı araba abi. Dolapsız arabaya binmiyoruz. Dolapsız araba alacaksam da dolapsız kullanacağım. Burası bizim şeylerimiz. Havadanlıklarımız. Yan dolaplar. Görebiliyor musun abi orayı?
Göremiyorum.
Evet, durum şu anda bu şekilde arkadaşlar. Şuraları bir halledelim. Şu dağınıklığı falan bir toparlayalım. Ondan sonra son halini gösteririz. Evet arkadaşlar, çok yorulduk. Bir kahve molası veriyoruz. <laughs> Bayağı bir yordu. Harbiden bayağı bir yordu yani.
Evet.
Yağmur da bastırdı. Şimşekler falan çakıyor.
Bayağı yorulduk.
Bayağı. Biter mi bir saate, 1,5 saate abi? Bitiririz. Biter inşallah.
Bitiririz inşallah.
Bir şey yapacağız ya. Hani neredeyse kıyamet kopacak.
Aynen öyle.
<laughs> Vallahi o noktaya geldi yani. Bir şimşekler çakıyor bir görün. Neyse biz devam edeceğiz. Şu kahvemizi falan bir içelim. Ondan sonra bitirelim. Tahtalar falan hep dışarıda kaldı zaten. Malzemeler de dışarıda kaldı. Yapacak bir şey yok. Çalışmalar tüm hızıyla devam ediyor. Tüm aksiliklere rağmen.
Evet. Ama sona yaklaşıyoruz.
Az kaldı.
Sona yaklaşıyoruz.
Hesaplar, kitaplar havada uçuşuyor.
Bir dakika.
Ben garibimi göstereyim. Dışarıda nerelere girdik arabayla. Allah öyle sıkıntılı yerlere girdik ki. Şöyle bir sokağa girdik. Kaldık burada, ne tıslıyorsun ya? Allah Allah. Bir şey yapmadık sana. Görüyorsunuz değil mi? Bayağı dar bir sokaktayız şu anda. Hep yağmurun altında kaldık. Birkaç ufak problem oldu. Neyse biz şunları yapmaya devam edelim. Yağmur yağması gerçekten çok kötü oldu arkadaşlar ya. Bütün işlerimiz aksadı yani. Emrullah Usta iş başında.
Bunu kestik mi olay bitti.
Hadi inşallah abi ama. Evet, dolabın alt parçasını kestik.
Daha geriye hiçbir şey kalmadı.
Değil mi?
Bu saatten sonra her şey kolay.
Hemen bir deneyelim.
Olayımız bu.
Dolabı da üstüne yapıştıracağız.
Dolabı da üstüne koyduk mu olay bitti. Şuraya koyalım bunu.
Koyalım. Abi son durum, o koymadan bir gösterelim. Ne yaptık?
Altına koyduk suntayı, destekledik. Rayına oturtturduk.
Tamam, süper.
Açıldı mı bu kadar. Zaten eski kasayı kullandık.
Aynen öyle. Süper. Eline sağlık abi.
Kasanın üstüne oturtturduk, bitti.
Bir de arabanın içine oturtabilirsek bunu 10 numara olacak.
Arabanın içi daha kolay.
Yatak biraz daha yüksek olacak ama yatağı küçülteceğiz bu sefer. Bir yüksek şöyle yüksek olmayacak da sünger gibi bir şey kullanacağız.
Yani ona. Aynen.
O zaman olacak. Devam.
Gayet güzel.
Aynen. Şimdi ben size dolabın son halini göstereyim. Biz şöyle arkasına destek çaktık. Dolaba vidalamadık kesinlikle. Dolaba vida işi falan yapmadık. Dolap geriye kaymasın diye. Biz bunu silikonlayacağız zaten abi dipten, değil mi?
Aynen. Böyle dolabın altına silikon çekeceğiz.
Tamam.
Silikon da orada zaten.
Dolap biraz kirlendi. Şimdi bunu buradan çekeceğiz abi. Dolabımız gelecek. Ha, oradan bir destek.
Aynen öyle. Bu zaten zemin burada bağlı zaten. Sen çek onu.
Aynen. Şuradan da bağlanıyor zemin.
Evet.
Biz buradan böyle Dolabımızı kullanacağız. Bir de WD-40 sıkarız abi buralara.
Aynen. Güzel yağlanır.
Ondan sonra raylarımız da ileri geri gider.
Gayet güzel oldu.
Güzel oldu bence. Biraz uğraştık ama vallahi güzel oldu.
Gayet güzel oldu.
Toplaması daha kolay oluyor diyor Emrullah abi.
Toplaması kolay. Yani toplaması daha kolay.
<laughs> Şimdi dolap yaptırmak isteyenler gelsin mi sana abi, yoksa bu son mu olsun?
Vallahi yerim Beykoz.
Buraya gelmek isterseniz ben birazdan numarayı falan bırakacağım zaten alta.
Yani biraz zor ama ulaşım bu tarafa. Anadolu yakası.
Yapacak bir şey yok. Aynen. Gayet güzel. 10 numara.
Gelene yardımcı oluruz.
Şuralara da bir boya falan attık mı abi?
Aynen.
Güzel. Ya da bir kaplama yaptık mı plexiden? Şu alttaki tahtaya.
Aynen. Şeyden, döşemenin cinsinden, renginden bir tane.
Ha, bir kumaş da kaplayabiliriz.
Aynen.
O zaman 10 numara olur.
Güzel olur.
Gayet güzel oldu valla, ben beğendim.
Aynen, çok güzel oldu.
Bakalım şeyde nasıl duracak? Arabada nasıl duracak?
Koyunca daha güzel olacak. Sen merak etme, sen kafanı takma.
Değil mi? <laughs> Hadi bakalım devam edelim biz.
Çok güzel olacak.
Şimdi biz arabanın içine girdik. Şu parçayı koyduk.
Vidalara.
Vidalar oradaydı. İki tane de burada abi. Şimdi bunun montajına başlayacağız. Sonra yatağımız yükselecek zaten şuraya kadar. Buraya kadar gelecek yüksekliği. Biraz da yatak gelecek. Biraz yükselecek burası ama yapacak bir şey yok. Onu artık bir şekil kısaltacağız. Şurayı sökerken döşemeye biraz şey yaptık. Zarar verdik. Onu böyle bir elimizle halledeceğiz.
Aşağı doğru indireceğiz onu.
İndireceğiz. Zaten bir de yatak gelecek ki üstü abi. Bir tık daha kapatacak onu ya.
Aynen. Şuraya kadar yatak gelecek.
Aynen öyle. Gayet güzel olacak. Şimdi bunu bir montajlayalım biz. Dolabımızı da koyalım. Buralar falan da açılmış oldu. Biraz daha şey olacak aslında. Burası genişleyecek abi bizim için.
Evet.
Daha bir Aynen.
Dolap biraz daha alan kazanılacak oradan.
Daha bir kullanışlı olacak yani. İlk başta çok sıkıntılıydı. Yani hiç beklediğimiz gibi olmadı.
Evet.
Çok ekstra ekstra bir şeyler çıktı. Ama ona rağmen abim sağ olsun.
Ben sana dedim, sen dedim canını sıkma, ben halledeceğim dedim sana.
Sıkma canını. O canını <laughs> o canını sıkma dedikçe benim canım sıkıldı. Öyle söyleyeyim ben size.
Ama ne oldu? Güzel oldu.
Olacak. Güzel olacak inşallah. İşin enteresanı bu tarafa vida atmışlar, o tarafa atmamışlar.
Evet.
Yani
Burada Volvo nasıl bir hata <laughs> yaptıysa hiç vida yeri açmamış.
aynen öyle. Evet. Biz buraları biraz dağıttık. Şimdi toparlayacağız. Burada bir kemer yeri falan var. Düzelteceğiz. Şunu bir takalım, geliyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi işimizi bitirdik. İçerisi çok dağınık olduğu için gösteremiyorum ama yatak bayağı bir yükseldi. Böyle bir 20 santim falan yükseldi. Abi eline sağlık.
Ne demek? Rica ederim.
Teşekkür ederim. Ben senin numaranı bırakacağım buraya. Eğer yaptırmak isteyen olursa da gelir yaptırır.
Yani gelmek isteyen varsa gelsin.
Bayağı uğraştın, hakkını helal et. Teşekkür ederim.
Helal olsun, ne demek.
Şimdi içini gösteremiyorum. Çok böyle malzemeler çıktı.
Aynen, çok dağınık.
Ben ona müsait bir zamanda çeker bir ara görüntü koyarım. Şimdilik görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Evet arkadaşlar, şimdi size aracın son halini göstereyim. Dün çekecektim, kusura bakmayın ama hem karanlıktı hem de yükleme yapacağım yere çok geç kalmıştım. Buralar biraz dağınık, kusura bakmayın çünkü şuradan çıkan malzemeleri buraya toplamak zorunda kaldım. Evraklar vesaireler falan. Bazıları eve gidecek, bazıları arabada kalacak. O yüzden burası biraz dağınık ve yarın bizi çok sağlam bir temizlik bekliyor. Her taraf tozlandı, yağmur yağdı vesaire bir şeyler oldu. Buralar karışık. Şimdi biz dolabımızı yerleştirdik. Dolabı yerleştirdik ama yatak biraz yükseldi. Şimdi yatak zaten normal tır yatağı değil, ev yatağı. Bunu ben böyle 10 santimlik bir süngerle, güzel bir kaliteli süngerle aşağı düşüreceğim ve bu da makul bir seviyeye inmiş olacak. Dolabımızı şu şekilde taktık. Normalde bu dolap şurada duruyordu. El ayak altında bayağı bir problem yaşatıyordu açıkçası. Yatağı koyuyordunuz şuraya mesela, orada da yatmanızı engelliyordu. Biz de böyle bir şey yaptık Emrullah abiyle. Şimdi dolabımız bu şekilde. Mevcuttaki şu evrak dolabı buradayken biz bunu çıkardık, buraya koyduk ve bu dolabı buraya yerleştirdik. Altına sunta kestik bir tane. Şu alt taraftan da bir tane sağlam ahşaptan bir destek yaptık. Şimdi bu taraflar falan hep kapanacak. Bunlar daha eksik parçaları var. Ben bunları kapatacağım. Şuraya da mesela şu boşluğa da sunta yapacağım. Orayı da güzelce böyle kaplayıp orayı da kapatacağız. Belki çok tatlı küçük bir ambiyans ışığı da koyabiliriz. Şimdi biz bu dolabı buraya koyduk ama bunun avantajları, dezavantajları ne oldu? Birincisi arabamızda dolap oldu. İkincisi dolap orta yerde olmadı, normal yatak altında oldu. Üçüncüsü şeylerimiz büyüdü. Yan dolaplarımızın hacmi çok büyüdü. Bu şeytan dedikleri, avadanlık dedikleri dolabın hacimleri çok büyüdü ikisinin de. Ben beğendim, hoşuma gitti. Eksi yönü ne oldu benim için? Yatak bir tık yükseldi. Yani yatak yükseldi, <laughs> yalan değil. Ama işte onu da dediğim gibi yatağı da şöyle bir 10 santimlik süngerle olabildiğince makul bir seviyeye indirip o şekilde kullanacağız. Gayet hoşuma gitti benim. Yani bence gayet güzel, başarılı bir iş çıkardık. Şöyle bir çekeyim dolabı. Böyle geliyor, böyle gidiyor. Çok güzel abi, çok hoşuma gitti yani. Şurada el ayak ortasında durmaktansa, yani burada tutup alanınızı öldürmektense böyle bir şey yapmak bence gayet mantıklı. Dün bayağı bir uğraştık buna. Bir de şansımıza yağmur falan yağdı. Emrullah abiye de tekrar teşekkür ederim. Çok yardımcı oldu. Bu dolabı buraya yerleştirdik. Buraya da numarasını bırakacağım. Eğer yaptırmak isteyen falan olursa bir görüşsün. Biz önceden kendisiyle görüştük, planladık ne yaparız ne ederiz diye. Ve en sonunda gittik, dolabımızı taktırdık. Şurası da kirlenmiş. Dediğim gibi bayağı bir kirli yani. Çünkü dün çok zor şartlarda çalıştık. Bayağı zor şartlarda çalıştık.
O yüzden bu durumu biraz maruz görün lütfen. Toparlıyoruz ya yavaş yavaş. Ya bir yandan çalışıyoruz, bir yandan böyle eksikliklerimizi yapıyoruz. Oyalanıyoruz yani arabayla. Hem arabaya bakıyoruz hem işimize bakıyoruz. Bence gayet güzel oldu. Siz ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında? Bak burada mesela dünden bir şey kalmış. 5'e 10 mu diyorlar buna? 20'ye 20 mi diyorlar? Öyle bir tahtamız kalmış. Bunu da ben kullanırım artık. Şurada bir kenarda dursun. Evet, durumlar bu şekilde arkadaşlar. Belki sizin için de bir fikir olur diye bu şekilde sizle paylaşayım dedim. Dolaba herhangi bir vida falan çakmadık. Tamamen mevcuttaki suntanın üzerine, altına da sağlam bir tahta montajladık. Onun üzerine dolabı oturttuk. Alt tarafından Dyson'la yapıştırdık. Bence gayet de güzel duruyor. 10 numara da oldu. Elektrik kablosunda da zaten bir problem yok. Direkt aküye bağlı kendileri. Öyle. Ben gayet memnun kaldım yani. Hoşuma da gitti. Gitmedi değil. Biraz uğraştırdı ama bence gayet güzel. Siz ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında? Yani sizin yorumlarınız nedir, düşünceleriniz nedir? Olmuş mu, olmamış mı? İyi mi ettik, kötü mü ettik? <laughs> Sizin de yorumlarınızı bekliyorum. Bu videoluk da bu kadar. Şimdilik kendinize iyi bakın. Umarım sizler için iyi bir fikir olmuştur. Hoşça kalın.